Herkese merhabalar.
Merhabalar. Bir süredir Gipsy Family model araçüstü çadır aldık ve kullanıyoruz. Bu süreçte tamamen deneyimlemeden bir video çekmeyi planlamamıştık. Deneyimlerimizin ve fikirlerimizin de sizler için faydalı olması adına e, çok kere kurup kaldırdığımız, hatta bu sonbaharda dört mevsimi yaşadığımız deneyimlerimizi şimdi sizlerle paylaşmaya hazırız. Fırtına, hortum, dolu, hatta sağanak yağış ve de güneşli bir günü bu kısa zamanda bir arada yaşamayı hiç düşünmemiştik doğrusu.
Evet.
<laughs> Öncelikle biliyorsunuz biz çadırımızın montajıyla birlikte altına da bir sürgülü sistem güneş paneli yüz kırk beş wattlık bir solar panel taktırdık.
yüz kırk beş watt.
Ee, ve elbette ki bütün bu ekipmanları taşıyabilmesi için de tavan atkıları monte ettirdik. Ee, bir araçüstü çadır e, edinmenin en önemli e, başlangıcı herhalde tavan atkıları ve bu konu oldukça da ciddi bir konu olduğundan biraz seçici davranmak gerekiyor. Aracımızın tavan barları orijinal haliyle bizde zaten vardı. E, atkılar için de arayışa girdiğimizde marka marka e, atkı olduğunu gördük. Elbette bu işin ustası Thule ama kurdan dolayı ülkemizdeki satış rakamları çok ciddi e, boyutlarda. Arayışımızın ve bize tavsiyelerin doğrultusunda Turtle marka atkılarla devam etmeye karar verdik. E, altı yüz lira atkıları, yüz elli lira da işçiliğine harcadık.
Hı hı.
E, Gipsy İzmir'de bir firma ve biz Antalya'da yaşadığımızdan telefonla siparişimizi verdik ve ambarla Antalya'ya geldi. E, normalde firma ücretsiz montajını zaten yapıyor ama bizim gibi başka şehirlerde yaşayanlar için pek çok şehirde çözüm ortakları var. E, yüz elli iki yüz lira gibi ücretlerle çözüm ortaklarında montajını yaptırabiliyorsunuz. Ambar ücreti de yaklaşık yüz yirmi lira gibi bir rakam tutuyor. E, ve montaj yaptıracağınız yere de e, ambarla yollanabiliyor. Bir araçüstü çadırdan beklentilerinizden önce sanırım en önemli şey hangi mevsimde kullanmayı düşünüyorsunuz ve ne kadar sıklıkla kullanmayı düşünüyorsunuz? Çünkü altmış beş kilogram ağırlığı var ve e, aracınızın üzerinde taşımanız gerekiyor. Yani ben kampa giderken taktırayım, döndükten sonra çıkartırayım gibi bir durum aslında çok mümkün değil. En doğrusu belki de mevsimsel olarak sabit kalması. Montaj ve taşıma işlemi de bu anlamda çok önemli. Diyelim ki yaz başı taktırıp yaz sonu çıkartacaksınız. Çözüm ortaklarına her seferinizde bu ücretleri ödemeniz gerekecek. Ve büyük de olduğundan eğer aracınız da çadır alacak kadar büyük değilse bir nakliye de işin içine girecektir. Biz aracın arkadaki tüm koltukları yatırmamıza rağmen kıtı kıtına ve çapraz ancak sığdırabildik. E, yani çıkartmaya karar verirsek de e, bir nakliyeye <laughs> ve evde de ona ait bir yere mutlaka ihtiyacımız olacak. İkinci önemli konu da e, sanırım aracınızın çekiş gücü. Hem kamp ekipmanlarınız hem kişi sayınız, e, yani biraz manevra kabiliyetiniz ağırlıktan dolayı azalabilir. Her ne kadar her araca uygun gibi görünse de trafikte ani manevra ihtiyacımız olduğu gerçeğini unutmadan aracımıza göre karar vermek en doğrusu olabilir.
E, bizim yüz otuz beygir sekiz ileri vites e, Peugeot Rifter'ımız var. Biz bu anlamda çok zorlanmıyoruz. Yine de yerden yüksek bir araç sahibi olduğumuz için dönüşlerde dikkat ediyoruz. E, zaten doksanı geçtikten sonra ses yapmaya başlıyor. yüzden sonra yukarıda bir helikopter, helikopter etkisi yaratıyor pata pata. Öncelikle aldığımız güne bir gidelim. Hem çadırın montajına hem güneş panelinin montajına bir göz atalım, sonra devam edelim. Tek başına açıl, açılabiliyor mu Güngör Bey? Kaç dakika sürüyor?
Yani göreceğiz. Açılıyor. Ama biraz vakit alıyor.
<laughs> Evet. Ya açılması aslında çok zor değil. Tek kişi açabiliyor ama katlanması zorlu. Yani ona kolay diyemeyiz. Tek kişi kapatır mı kapatır ama yirmi dakika, yirmi beş dakika böyle etrafında tavaf etmek gerekiyor. <laughs>
Önce şu altta lastiklerimizi söküyoruz.
Evet.
Gevşetiyoruz.
Altında şöyle lastikleri var. Önce onları gevşeteceğiz.
Şöyle cırtırımız var. İşte bağladığımız.
Güneş paneli koyduğumuz için aracın altına iki tanesini söktürdük.
Evet.
Sadece iki bağlantı kaldı bizde.
Bunu çıkartıyoruz şey, çadırımızı. Çadırın alt kısmını sabitlemek için şöyle burada birer iki tane cırt cırt var. İki de yanlarda var. Bunları söküyoruz. Şimdi çadır kaldırabiliriz. Burada merdivenin ayağının tutan iki tane cırt cırt var. Sabitlemek için. Önce bunları açıyoruz. Sonra merdivenimizi çekiyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler. Evet, merdivenin en burada önemli şey bütün ayaklarının alttakilerin açık olması. Üstte fazla olursa topluyoruz. Ve buna asıldığım zaman da esnememesi gerekiyor. Bu önemli. Bizimki family modeli olduğu için şöyle bir aparatı daha çıkıyor.
Bu sayede çadırın e, öne doğru uzatabiliyoruz giriş kısmını.
Evet. Şurada geçme yerleri var. İkisi sağlı sollu. Bunları böyle içine geçiriyoruz. Boruları. Tamam, bu da evet. Şöyle açıyoruz. Şu fermuarı açıyoruz. Fermuarımızı ucunu şuradan ilk yere fermuara geçiriyoruz. Buradan başlıyoruz.
Yarısı fermuarlı, yarısı cırt cırtlı.
Evet. Sonra fermuarın bu kısmını böyle
Şöyle geleyim içeri doğru ben de.
bu tarafa doğru çekiyoruz. Bu tarafa da cırcırtlıyoruz. Merdiveni içeri alalım. Geçirelim şimdi merdiveni. Kabinimizi taktık. Kenarlardan çevireceğiz şimdi onları. Kazığımızı çaktık. Şu demir halkaları da üzerine geçiriyoruz. Böyle sabitlemiş oluruz. Bu kenarda dört tane var. Diğer kenarda dört tane. Sekiz tane şey var. Kanca var.
Önde bir tane giriş kapısı var. E, cibinliği de var kapının. Hem aynı zamanda yanlarda da e, iki tane cam var. Onların da hem cibinliği hem e, yukarıda yine brandaları var. Kapanabiliyor. Şöyle bakalım.
Şöyle tülümüzü alalım.
Aynı zamanda içeri de biz arabaya erişebilmek için içeriye de bir gördüğünüz gibi fermuar yaptırdık. E, bu şekilde de buradan odadan e, araca ulaşmak çok daha kolay ve pratik oluyor.
Bir açayım istersen.
Olur. Yani işte e, yukarıya çadırdan aşağıya indiğimizde e, gece falan bir şey almamız gerektiğinde hemen dolanmadan direkt buradan kapıyı açıp alabiliyoruz.
Evet. Onu da o şekilde katlayabiliyoruz ve cırt cırtlayabiliyoruz yine. Merdivenin eğimini de güzel ayarlamak gerekiyor ki çıkarken çok zorlanmayalım. O yüzden biz böyle biraz eğimliden hoşlanıyoruz.
Aslında önemli şu basa bütün basamak
Daha kolay çıkıyoruz değil mi?
şöyle tam kilitlenmesi gerekiyor bunların.
Evet.
Şöyle sabitlemesi lazım. Hepsi düzgün olduğuna emin olmak gerekiyor.
Evet. Tek tek kontrol ediyoruz.
Şöylece şöyle esnemediğini görmek gerekiyor.
Şimdi böyle iki tane e, ip var. Bu gerdirme ipleri. Bunun açıp kapatması kolay olsun. Birbirlerini çeksin diye yapmışlar sanıyorum.
Evet, kapatırken şu şey alalım, aradan geçsin diye.
Bu tarafları kancalı. Hı hı. Çıkaralım önce bunu. Evet. Diğerini de. Evet. Şimdi e, iki tane yanda pencereler var. Bu pencereler, ben de şuradan açayım. Sineklikli aynı zamanda ama sineklik kısımları açılmıyor. Sadece pencereyi açabiliyorsunuz. O hemen bir esinti oldu içeride. <laughs> Şu şekilde. Ee, yukarıda da her iki tarafta da havalandırma pencereleri var ki e, sonbaharda, kışın serin havalarda kaldığınızda işte nemlenmeye karşı bir nebze önleyici olabiliyor. E, tam karşıda bir tane büyük cam e, daha var. Bir pencere daha var. Bunun cibinliği açılabiliyor bu tarafın. Yukarıya kilitlerle kilitleyeceğiz. Dışarının da alt tarafı e, cırt cırtlı, yanları fermuarlı. Güngör çok pratik bir yol buldu. <laughs> Süpersin. Hiç benim aklıma gelmemişti.
Hı. Sırt üstü yatıyorsun. Araba alta girmiş gibi tahmin ediyormuşsun gibi.
<laughs> Harika. Evet. Bu şekilde tabii e, daha ferah oluyor. Çünkü şu girdiğimiz taraf e, açık olsa da arkadaki family modelindeki bu kabin hava sirkülasyonunu elbette azaltıyor. E, ama şu anda bahar aylarında özellikle bu çok yeterli. bir yirmi beşe e, bir genişlik var yatakta. Boyu zaten çok rahat. Açıkçası böyle iki kişi yatabilir miyiz falan demiştik. İyi gelir mi demiştik ama e, gerçekten bizim için çok iyi geldi.
Evet, iki kişi çok rahat yatılabiliyor.
Evet, boy olarak da gayet iyisin.
Evet bak şöyle.
<laughs> Orta alan biraz daha yüksek.
Ortası daha yüksek zaten.
Evet.
Yani kenara bir rahat oturulabiliyor.
Bir de tabii yukarıda olmanın verdiği bir şey de var. Çok değişik bir duygu değil mi?
Hı hı. Evet.
Biz hep yer çadırlarına alışmışız. <laughs> Bizim için çok değişik bir deneyim.
Biraz sallanıyor.
Evet. Şimdi e, mesela yatakta yatarken evdeki evdeki gibi böyle fıttırı fıttırı dönmemek gerekiyor. Çünkü her bir harekette şöyle <laughs> Aşağıda araç da sallanıyor.
Ve benden sallanıyor.
Siz de sallanıyorsunuz. Güngör mesela arada böyle sık dönmeye çalıştığında hemen dürtüyorum. Lütfen fazla dönmemeye <laughs> çalış diye. Çünkü ben de uyanıyorum her seferinde. Çünkü araba da sallanıyor. <laughs> Komple bir deprem oluyormuş gibi oluyoruz yani. Ama e, sünger yatak zaten çok rahat. E, biz daha önceden de hep sünger yatak kullandığımız için konforda bir değişiklik olmadı. Zaten yeterince konforlu.
Çadırımızı toplamaya başlarken önce bu demirleri çıkartmamız gerekiyor, bu telleri. Şuralardan açıyoruz. Ve boşa geliyor. Çektiğimiz zaman çıkıyor. Sonra bunu buradan çıkıyor. Tel boşta çekiyoruz. O da böyle çıkıyor. Biraz zor, burası zorluyor.
<laughs>
Şimdi kabin üst kısmını sökmemiz gerekiyor.
Aynı taktığımız gibi.
Evet. Profillerden çıkartıyor. Ve kaldırıyoruz. Bu kısımda şeylerin aralarını tekrar kaldırıp parçaları içe sokmamız gerekiyor. Bu kısım biraz zor oluyor.
<laughs> Evet, en zorlandığımız kısım burası zaten.
Böyle beni kaldırıyor.
Her katları tek tek, aslında iki kişi yapmak lazım bunu yani.
Kesinlikle böyle kaldırıyorsun, alta sokuyorsun.
Evet. O zaman daha kolay olur.
Yandan da sokuyor. Evet.
Sarkan kumaş parçalarını her kata iyice sıkıştırıyoruz.
Yerleştiriyoruz. Böyle güzelce her tarafı geçirdikten sonra burada lastikleri var. Buradan çekiyoruz. Yani bunu çok sıkı bağlamamız gerekiyor. Bunu öbür tarafta bağlayabilmek için kısa geliyor. Daha benim boyum kısa geldiği için şöyle iple çözüm ürettim. Şöyle ipi bağlıyorum. Ve iple bir tarafta yakalıyorum geldi. Bu da burada. Cırcırtı bit yani bitimine kadar çekiyoruz. Ki sağlam cırcırt kurtulsun. Böyle sımsıkı sabitledik.
Siz seyre dalmışken biz güneşi batırdık ve hava serinledi.
Evet.
<laughs> Giyindik ettik, çayımızı çorbamızı da içtik hatta. Şimdi tekrar devam edebiliriz kaldığımız yerden.
Evet.
Öncelikle park ederken gölgelikli bir yere e, kurmak için biraz yüksek ağaçların altını bulmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda bunun dışında da park ederken e, yerin eğimi önemli. Sanki bir karavanmış gibi yatağınızın eğimini düşünerek aracı konumlandırmak rahat bir gece geçirmek için oldukça önemli oluyor. E, tek başına kurmak bizim için zor çünkü araç yerden yüksek. E, dolayısıyla kat <laughs> evet.
Boyumuz kısa.
Dolayısıyla katlanan bir merdivene ihtiyacımız oluyor. E, henüz yok ama gittiğimiz zaman işletmeden ya da komşumuz varsa ondan rica ediyoruz şimdilik.
Yani bir sandalye işimizi görüyor şu anda yükseklik olarak.
E, yani sandalye işimizi görüyor aynen. Tabii binek araçlarda buna ihtiyaç yok. Onlar gayet rahat açıp kapatıyorlar.
Hı, bak. Tabii ki yani sandalye merdivene ihtiyaç duymayacak. Çünkü boy, boy yetiyor çünkü.
Rüzgara karşı direnci e, yerdeki kaliteli çadırlara göre evet daha düşük. Biz Adrasan'da yaklaşık saatte otuz kilometre esen rüzgarda kabini çıkarmak zorunda kaldık mesela.
O civarda.
E,
Ama çok büyük olduğundan dolayı mecburen rüzgar tutuyor.
aynen öyle. Çünkü e, kabin büyük, kumaş ağır e, ve kaliteli bir kumaş. Dolayısıyla rüzgarı tutuyor.
Hı hı.
O yüzden hani yüksek rüzgarlarda ve otuz kilometre saatten yukarıda mesela kaldırmak gerekiyor.
Hı hı.
Pata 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 yapıyor ve o borular da hem yırtılmasın hem borular da zarar görmesin diye çıkartmak zorunda kalıyoruz.
Yırtılmasın diye, kurulmasın diye aslında. Korumak amaçlı.
Yerde olan e, düşük kaliteli bir çadırda da aynı zorluğu yaşadık biz. E, tabii ki yerdeki çadırlarını taşımak daha kolay. Hani çok büyük değilse eğer, ama e, bunu zor.
Evet. Hı.
Yani öncelikle çadırı kapatacaksınız ki aracı ondan sonra <laughs> yer değiştirebilirsiniz.
Tenteyi kapatacaksın. Kesinlikle.
<laughs> E, Family'nin kabini oldukça büyük ve cırt cırtlı bir zemini de var aslında. E, merdiveni yukarıya kaldırarak zemini de takınca bir oda yaratılabiliyor. E, ama biz kabinin altını tuvalet ve giyinme soyunma alanı olarak kullanıyoruz. Bu sebeple zemini takmıyoruz. Bu sayede kullanım pratik oluyor.
Evet.
Cırcırtları ve fermuarı çekip e, hemen <laughs> kurabiliyoruz.
Sökmesi kolay oluyor.
Gerdirme çubukları konusunda da oldukça tavsiyelerde bulundunuz. Çok teşekkür ederiz. E, demircilerden daha büyük ve sağlam e, kazıklar edinmemiz konusunda açıkçası biraz endişeliyiz. E, rüzgarlı havalarda kullanılacak bu kazıkların sapasağlam brandayı yere sabitlemesini düşünüyoruz. Bu sefer de diyoruz ki acaba yukarıdaki cırt cırtlar, fermuar zarar görür mü?
Cırçırt fermuarlar. Ha.
E, çünkü su, rüzgarı tutacak su diyorum.
Çok fazla rüzgar. <laughs>
<laughs> Rüzgarı tutacağı için acaba bu sefer e, M D F'ye alttaki zarar verir mi diye korkuyoruz ama mutlaka onu bir kestirip deneyeceğiz.
Fermuarlar bozulur. Ortaya olacağız.
Yani rüzgarlı havada acaba e, ne kadar avantaj, avantajlı olacak diye mutlaka söyledikleriniz aklımızda.
Hı hı. Hı.
Ve bir de çadırın ekipmanlarının olduğu şöyle beş altı kiloluk böyle biraz kallavi bir çantası var. <laughs> İşte brandası, ekstra yağmurluğu, kabini, e, pencerelerin gerdirme çubukları, kazıkları falan derken e, bunlar için de araçta bir yer ayırmak gerekiyor.
Hı hı.
E, tabii bizim bir yan tentemiz de var biliyorsunuz. Montaj yapılırken e, öndeki gerdirme çubukları tenteye tam denk geldiği için onlardan çok e, sıkıntı yaşadık.
Biraz sıkıntı oluyor.
Yani zor oldu. Sonra gipsy ile iletişime geçtik. Onlar da memnuniyetle bir çözüm bulacaklarını söylediler. E, ve gittik şimdi oradaki demiri tam ters e, çevirip keserek o sorunu bir sonraki geldiğimizde çözecekler.
Daha, daha aşağı monte edecekler.
Ve ayakkabılarınıza da kolay ulaşabilmek için iki tane ayakkabı kesesi verdiler bize.
Çantası.
Böylece ayakkabılarımızı istediğimiz zaman yukarı çıktığımızda bağlayabiliyoruz.
Evet, başka bir şey ayakkabı aşağı atlıyorsun. Kötü köpekler almasın diye.
<laughs> E, İlk zaman ben biraz aşağı attım ayakkabıları. <laughs> Şimdi keseye koyduk birkaç kere yani.
Evet.
Bir diğer önemli gördüğümüz konu da e, kampta ulaşım. E, biz kampa giderken buzdolabımıza bütün ihtiyaçlarımızı alıyoruz, sularımızı alıyoruz. Büyük bir listemiz var, böyle olmazsa olmaz <laughs> yaptığımız, böyle eksiksiz alışveriş yapmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz arkamız, arkada da bir camper box'ımız var ve kompresörlü bir buzdolabımız var. elli sekiz litreyi böyle ağzına kadar dolduruyoruz.
İhtiyacımız var, koyuyoruz.
Çünkü yürüyerek ulaşabileceğimiz bir market yoksa çadırı toplamak gerekecek ve e, markete gitmek için bir e, araca, yani bir bisiklet mesela işte arkasına takılabilir veya bir çözüm bulunabilir yani.
Araca ihtiyaç var.
E, ama biz kullandığımızdan beri şu anda ihtiyaç duymadık. Kamp alanlarındaysak mutlaka komşularımızdan birisi e, markete gidiyor veya işte kamp alanı sahibi mutlaka yardımcı oluyor vesaire.
Hı hı.
Onlar markete gidiyor falan. Ama genelde zaten olmuyor çünkü o listeyi eksiksiz biz dolduruyoruz. <laughs> Litre litre böyle bir sürü kırk litre elli litre falan ekstradan yine suları alıyoruz. E, yani böyle çok böyle büyük eksikliklerimiz olmadı.
Olmuyor.
Genelde hep kendi kendimize idare ediyoruz. Ve sıra geldi su geçirmezlik konusuna. E, çadırımızın biliyorsunuz videolarımızı izleyenler bundan önce Adrasan'da biz kırk beş dakika orta şiddette sağanak yağmura yakalandık. İki sefer. Üst üste iki gün. E, ve dikiş yerlerinden içeriden su aldı. Dolayısıyla tabii biz çok e, şaşırdık. Yani kırk kırk beş dakikalık bir yağmur, çok kısa bir yağmur. E, ve daha sonra gipsy ile e, iletişime geçtik. E, zaten gerçekten çok iyi bir esnaflar. Yani alışverişten son derece çok memnunuz.
Evet.
İlk başta hani telefonla tanıştık, telefonla sipariş verdik, kargoyla geldi, e, çözüm ortağına gittik. E, yani her şey sorunsuz geçti ve çok iyi geçti. Daha sonra geldikten sonra bu hafta hem Serkan Bey'le hem eşi sevgili Arzu'yla ve kızları Cansu ve damatlarıyla da tanıştık. Gerçekten çok iyi esnaflar. Uzun zamandır bu kadar iyi esnaflara denk gelmemiştik diyebiliriz. E, dolayısıyla o, onun için de harika bir çözüm yaptılar. E, ısı bandı mı deniyor?
Evet, evet. Yok, kendi özel bir bant yapıştırdılar. Kendi kumaşından bir özel bir yapışkanla tekrar dikiş yerlerimizi kapattılar.
Aynen. Bütün şimdi içerideki o dikiş yerleri kapandı.
E, oldukça da sağlam oldu. Yani bakalım şimdi bundan sonraki ilk şiddetli yağmurda merak ediyoruz. Yani kesinlikle deneyeceğiz ve <laughs> videolarımızda yine paylaşacağız sizinle.
Artık üst tentemiz daha büyük bir üst tente oldu şu anda yağmurluk için.
Evet, bir de ekstra bir tane büyük yağmurluk daha verdiler. Yani tekrar hatırlıyorsanız Adrasan'da o e, bir tane de vlogumuzda e, fırtınaya yakalandığımızda bir tane yağmurluk atmıştık üzerine. Şimdi onun ağır ağır e, ağır yağmur şartları, yağış şartlarına göre daha böyle aşağı kadar inen e, bu diğer şey brandasına, kalın brandadan bir tane daha verdiler.
Daha büyük, daha büyük, daha geneli. Komple kaplıyor.
Artık <laughs> gö- göle düşse bir şey olmaz diyor.
Yüzde su geçirmez olsun. <laughs>
Yani tabii şimdi şu e, su geçirmezlikle ilgili de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Belki e, çadır alacakları tavsiyeler videomuzu izlemişsinizdir. E, şimdi açıkçası bu bir kışlık çadır değil. Yani eğer siz kışın kamp yapacaksanız, kara gidecekseniz, e, işte Karadeniz'de gezinecekseniz o zaman profesyonel, e, işte bu çadırların belli yağış milimetrelik oranları var biliyorsunuz. üç bin milimetre yağışa dayanıklı, altı bin milimetre, sekiz bin milimetre, on bin milimetre derken burada tabii bunlar profesyonel çadırlara giriyor ve bunların fiyatları da o oranda ciddi anlamda artıyor. Bizim çadırlar, yani bu tip araçüstü çadırları e, hava alabilir çadırlar. Şimdi eğer bundan beklentimiz yüzde yüz hiç, yani ben bu çadırı alayım da yani hiç bu su geçirmesin diye bir şey söz konusu değil. Neden diyeceksiniz? Bu çünkü hava almazsa, yani naylon torba değil ki bu dışarıda. E tamam, yani bu yapılamaz da değil. Bir tane naylon bir şeyden yapılır bir çadır ama bu sefer de içeri girdiğinizde hava alamazsınız. Yani ne vücudunuz hava alır, e,
Çok fazla terleme olur, hava almayacak. Terleme.
terleme olacak, bu olacak, o, bu tekrar nem olacak, aşağıya inecek.
Su, su yoğuşacak.
O yüzden belli bir orandan sonra her çadırın hoş geldiniz <laughs> su alması normal ama tabii ki profesyonel olarak, yani yağışa dayanıklı çadırlardan bahsetmiyorum. Yani eğer öyle bir ihtiyacınız varsa, hani ben e, yağmurda da kurayım derseniz o zaman e, mutlaka daha kaliteli çadırlarına bakmanızı tavsiye ederim. Ama bunun dışında hem araçüstü çadır için hem de yerdeki pek çok markanın çadırları için aynı şey geçerli. Bizim Husky çadırımız üç bin milimetre yağışa dayanıklı. Yani sonuçta o e, kotada olduğunda o suyu bir şekilde içeri alacak. Ama şimdi dikiş yerlerinin bantlanması bu anlamda iyi oldu. Umuyoruz da e, yağmura yakalandığımızdaki göreceğiz yani hep beraber.
Şimdi üzerine, atı, yani üzerine verdiğim tente ile beraber bu zaman bayağı su, su geçiren düşünmüyorum.
Gayet iyi olacak gibi. Evet, aynen.
Hiç su geçiren düşünmüyorum.
Aynen öyle. Ya bizim işte bir tek sıkıntımız araç yerden yüksek olduğu için o yağmur brandasında biz orada yağmuru anında tutulduğumuzda e, <laughs> Örümceği ağ atar gibi böyle iplerle atmaya çalıştık. Çünkü iki metre arabanın boyu, yani bir yirmi falan da o, yani üç metreye geçik bir yükseklik var. Dolayısıyla üstteki brandayı böyle hemen şak şak <laughs> atamıyorsun.
Ama gene, gene mecburen ip, ip yapacağız gene.
Ama ip, ip yapmak çok iyi bir fikirdi, biliyor musun? Yani yine kısa zamanda yapabildik yani.
Kesinlikle. Gene aynı şekilde yapıyoruz.
Harikaydı.
Buna da aynısını yapacağız artık.
<laughs> Evet.
İhtiyaç duyduğumuz anda ip, ipleri üzerine çek, atıp üzerine geçireceğiz.
Evet. Aynen. Aynen. Yani çok uzak değil zannediyorum. Çünkü sonbahar kampının artık sonlarındayız. Kuşadası'nda Antik Lodge'dayız biliyorsunuz. Bundan sonraki videoda şahane burada geçirdiğimiz vaktin bir vlogunu hazırlayacağız. Bundan sonraki videoda orada görüşeceğiz. Onun dışında e, söylemek istediğim?
Şimdi, şöyle, normal çadır kamplarımızda biz her zaman yanımıza boyacı brandası götürüyorduk. Naylonu götürüyorduk.
Aa, evet.
Yani çadır eğer yağmur, tamam çadır belli miktar su geçirmiyor ama çok yağmur ne kadar yağacağı belli değil.
Evet.
Şiddetli olacağı bilemediğim için yanımızda boyacı naylonu gelip taşıyorduk. Acil durumda üzerine atıyoruz. Çadır yüzde yüz su geçirmezlik oluyor. Tabii hava alması engelleniyor ama en azından yağmur dindikten sonra branda açıp üzerinde çadırımız kuru kalıyordu.
Evet. Yani işte hani zaten havalandırma boşluklarından hiç vazgeçmemek lazım. Hele kışın hiç hiç vazgeçmemek lazım. Onlar içerisinde nem yapmaması için önemli, hava almak için önemli. Biz mesela şimdi bir de e, artık akşamları havalar ciddi anlamda soğuyor. Mesela şu anda on iki derecelerde oluyor. on bir on iki derecelere düşüyoruz. İçeriye de şu mesela bizim e, <laughs> polarlarımız, işte ister omzuma alıyoruz, ister sandalye arkasına koyuyoruz. Akşamları da şimdi burada birkaç gündür e, çadırın içine, e, duvarlarına şöyle bir onları attık.
Duvarlarını yağmur
O kadar güzel oldu ki. Yani zaten uyku tulumlarımız var. Uyku tulumlarımızın içinde hiç fena değiliz gerçekten. Ama işte içlikler vesaire de var. Ama onu da atınca böyle acayip güzel oldu.
Kabin daha güzel sıcak oldu.
<laughs> Acayip güzel oldu. Hatta dün yani çekirdek çitleyip bir de e, <laughs> film izledik yani.
Hı? Film izledik.
Bir filmde seyrettik. Çok keyifliydi. Ee, bunun dışında merak ettiğiniz şeyler varsa atladığımız, söylemediğimiz mutlaka yorumlara bırakın. E, cevaplayacağız onları. Başka aklına gelen bir şey var mı?
Şu anda yok.
Şu anda yok. Benim de yok. O zaman şimdilik bu kadar.
Evet.
Bu videodan bu kadar. Umarım faydalanmışsınızdır. E, şunun altını tekrar bir çizmek istiyorum. E, hani kaç mevsim kullanacaksınız? O kampa ne kadar sıklıkla gideceksiniz? E, bir çadıra vereceğiniz bütçeyi lütfen ona göre ayarlayın. Yeni başladıysanız e, bir yer çadırıyla böyle yazın gidecekseniz daha böyle yavaş yavaş başlamak ve çadırı deneyimledikçe, kaldıkça o ekipmanların e, kademe kademe arttırmak her zaman en doğrusudur. Çünkü üç beş kere kurduktan sonra bir çadırdan artık ne beklediğinizi bileceksiniz ve bir sonraki alışverişinizde ta, daha size e, hitap eden, daha doğru seçtiğiniz çadırlara karar vereceksiniz.
Beklentiler netleşmiş oluyor.
Yoksa hani yağmur yağdığında altında göllenme olmuyor araç üstü çadırda, kabul. E, hani üstünün işte o brandalarını ve dikişlerinden de e, daha uzun saatlerce dayandığını da varsayalım ama sonuçta bir merdiven inip çıkıyorsunuz. Yani mesela e, çıkmadan önce tuvaletinizi yapıyorsunuz, çıkıyorsunuz, bir daha gece yemek çok zor geliyor. <laughs>
Aslında kişiden kişiye değişir aslında.
Yani bize zor geliyor bazen. E, dolayısıyla hani bunları da düşünmek lazım. E, bu kampı, işte çadırı, sezonu, sıklıkları falan düşünüp ona göre bu yatırımı yapmakta fayda var. Değil mi?
Evet.
O zaman
Ama şöyle bir avantaj var. Yani mesela çadırı yere kurduğun zaman yağmurda, sağanak yağmurda çamura batma şansın var. Ama burada çamura kalma şansı yok.
evet, o zaman bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya vlogda görüşmek üzere. Şahane bir vlogla geleceğiz. Çünkü çok sevdiğimiz bir alandayız. Kuşadası'ndayız. Tabii bundan sonra biraz daha güneye doğru inmeye devam ediyoruz. Kış kampları artık kapıda. <laughs> Devam ediyoruz. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Şey, semaveri yakalım, hem ısınalım hem de bir çay demleyelim.
Olur. Hı.
Hava soğudu.
Olur yapalım.